Bugün çok daha farklı bir karakterle, bir film karakteriyle karşımızdasınız ve bu film üzerine konuşacak çok şey var diye düşünüyorum. Ve hemen size İstanbul Medya tarafından
Evet, İstanbul Medya'dan çıkıyor.
çıkıyor değil mi filmimiz?
Evet, onun tarafından çıkıyor. Cin Çeşmesi Kafirun.
Evet, filmimizden biraz bahsedelim mi? Konu nedir?
Tabii korku konseptli bir sinema filmimiz var. Senaristi ve başrolü paylaşmaktan büyük mutluluk duyduğum bir film oldu. Özellikle kendi günlüğümden Konya Beyşehir Başlamış Köyü değerli hemşehrilerimize de sonsuz sevgilerimizi sunuyoruz buradan. Orada yaşatılan, yaşatıldığına inanılan, anlatılan efsane ve hikayelerin kurgulanmış haliyle öne sürüldü. Medyumun günlüğü Cin Çeşmesi Kafirun 1 şeklinde başladık.
Bir.
Evet, 1 dedik. Hemen, hemen hiç uzatmadan ipucularımı vereceğim. Aşkın en çarpıcı halini işlediğimiz bir sinema filmi oldu. Cin Çeşmesi Kafirun. Melek karakterimiz Melek'in İlayda, sevgili
Merhaba. <chuckles>
Evet.
İlayda. Filmin ana ismi Meleğin Çeşmesi'dir aslında. Gerçekten böyle bir çeşme var. Konya Beyşehir Başlamış Köyü'nde gerçekten Meleğin Çeşmesi isimli bir çeşmemiz var. Çoğu kişi tarafından hala Cin Çeşmesi olarak biliniyor. 3 kere yer değiştiren bir çeşme düşünün.
Kendiliğinden yer değiştiriyor.
Kendiliğinden yer değiştiren bir çeşme düşünün. Yol altında kalıyor, başka bir yerde tekrar inşa ediliyor. Orada yok oluyor, başka bir yerde tekrardan inşa ediliyor. Köy farklı yerlere kuruluyor. Amansız ve anlamsız bir kuraklık başlıyor köyde. Bu gerçek hayatta yaşanılanları anlatıyorum ben size. Daha sonrasında aslında iki aşığın adına yapılmış bir çeşme bu köyün sembolizesi oluyor. Daha sonrasında Aslı yol altında kalınca tabii ister istemez o aşk da toprağın altında kalıyor. Ve daha sonrasında yenisi yapılıyor ama adı hala Cin Çeşmesi olarak kalıyor. Kamera arkasında çok fazla olaylar yaşadık burada. Bundan bahsedeceğiz tabii ki.
Şu an bir duraksadınız Sayın Mustafa Kaya. Kamera arkasında sanıyorum çok büyük sıkıntılar yaşandı.
Tabii
Bunları aktaracak mısınız burada?
aktaracağım.
Büyük bir samimiyetle aktaracak mısınız?
Sizin programınız olduğu için anlatacağım. Normalde anlatmamamız gereken şeyler vardı ama anlatacağım bunu. Diğer korku filmlerine baktığımız zaman seri olarak bakıldığı zaman Dabbe, Siccin vesaire farklı farklı konular işlenir. Ama biz burada böyle bir şey yapmadık. Cin Çeşmesi Kafirun mutlu mu bitiyor, mutsuz mu bitiyor, bitiyor mu?
Hı hı.
Bilmiyoruz ama bir yolculuğa çıktık biz İlayda'yla bu filmin en başında ve en sonunda.
Evet.
İstikametimiz Temmuz-Ağustos aylarında Cin Çeşmesi 2 Kulyas'a doğru gidiyor. Filmimizin ikincisi geliyor bu arada. Tabii ben burada Emrah karakterini canlandırdım. Ben kendi karakterimi şöyle analiz edip daha sonrasında İlayda'ya uzatacağım. Bir adam düşünün. Sevdası için ruhunu şeytana satmış olsun.
Kaldı mı öyle adamlar?
İzleyeceğiz 2 Şubat.
Evet, bir de kamera arkası var ki ben bunları izledim. Gerek paylaşımlarınızdan gerekse zaman zaman yanınızda oldum. Sahneleri gerçekten içim.
Evet, şu an değerli izleyicilerimiz de zaten yan tarafta kamera arkasından hazırlanmış olan bir teaser'ı izliyorlar ekranlarda. Filmi o kadar çok benimsedim ve o kadar kamera arkasında artık öyle olaylar yaşadık ki Sema Hanım, biraz sonra bahsedeceğim. Yani şu an seyircilerimizin izlediği hiçbir şey dekor değil. Tamamen orijinal malzemeler. Gerçek ciğer, gerçek beyin, gerçek bağırsak. Yani ben onları yedim, çiğ çiğ yedim, yaladım, yuttum hatta.
Evet, görüyoruz.
Film bittikten sonra yönetmenimiz Mustafa Kestik dediğinde ellerime baktığımda o ciğeri gördüm. Ne yaptım ben dedim. O an sanki ben gerçekten ben değildim. Yani normal hani kim olursa olsun bir tiksinir, bir şey yapar değil mi?
Mutlaka canım, biz izlerken dahi.
Yani hani bir kan torbası kullanılabilir ya da bir dekor kullanılabilir. Hiçbirisi yok. Yani ben o eti çiğnerken kendime geldim.
Of, of.
Yani öğren kamera asistanlarından tutun, orada istiğfar eden ışık şefinden tutun, arkasını dönüp giden bir kamera asistanı düşünün. Makyözün ağzını kapatıp orada hani bana bakışını hiçbir zaman unutmuyorum mesela. Böyleydi işte.
Peki, hemen sevgili İlayda'ya geçeceğiz ama Melek karakteri için burada şunu sormak istiyorum. O sahnelerde sakın Mustafa Kaya Emrah olmasın.
Şimdi bir kere 6. hissinize bayılıyorum. Bayıldım. Bununla ilgili bir cevap veriyor olmam aslında filmin püf noktasını çıkartır.
Sormuyorum. Ama o görüntüleri izlediğimde ki çok yakinen tanıyorum, Mustafa Kaya değildi o.
Labirent izleyeceğiz aslında.
Evet.
Kimin nerede olduğu, nasıl olduğu her sahnede farklı bir olayın anlatıldı ki ben şöyle bir iddiada bulunacağım ki bundan öncesinde çoğu korku filminin senaryo grubunda bulundum ben. Bunu yazarken özellikle Montaj kısmına gelindiği zaman izlerken Allah Allah dediğim şeyler oldu kendi kendime bile. Yani kendi yazdığım hikayede. Aa bak görüyor musun sen bu böyle yapmış dedim. Çünkü siyahın içindeki beyazı fark edebilecek miyiz? Çok kolay gibi görünüyor ama süt ya da kader diyeyim, kader sütle beyaz kağıda yazılmış bir yazı gibidir. Birbirinden ayırt etmek çok zor. Biz bu sinema filminde bunu verdik. Ve şöyle bir iddiamız var. 10 dakika boyunca gözünüzü hiç ekrandan çekmeden o ekrana bakamayacaksınız. Kilitli kalamayacaksınız. Muhakkak ya kafanızı çekeceksiniz, ya sırtınıza yaslanacaksınız, ya da o sahnelerde gözünüzü kapatacağınız sahneler olacak.
Evet. Peki, bu kadar içtenlikle ve büyük bir samimiyetle anlatıyorsunuz her ikiniz de karakterlerinizi, canlandırdığınız karakterleri. Film sonunda psikolojik olarak bitti, film bitti. Neler hissettiniz?
Film bitti diyemeyiz. Daha yeni başlıyoruz.
Daha yeni başlıyoruz, evet.
Daha yeni başlıyoruz.
<chuckles>
Aslında 6 bölümümüz var.
Birinci bölümün çekimleri bitti diyelim.
Aynen öyle. 6 bölümümüz var. Aslında tek film 6 bölümden oluşacak. 6 farklı sinema ama aslında tek bir sinema gibi empoze edeceğiz biz burada.
Hı hı.
Filmi çektik. Tabii neler yaşıyoruz. Hala kulağımda Raziye karakterinin, yani Gülten Keskin'in, sevgili Gülten Keskin'e selamlar olsun bu arada. Hala o bağıra bağıra, şu an hani korumalarımız olmadığı için bunu çok büyük samimiyetle söylüyorum. Biraz sonra anlatacağım size. Korumalarımız olmadığı için o cümleleri söylemek istemiyorum. Onun o bağırarak söylediği cümleler benim hala kulağımda sızlıyor. Ve akşam banyoya girerken artık kapımı kilitleyemiyorum.
Hımm. O zaman birtakım cümleler gerçeğe yakın demeyelim. Her şey gerçekti o zaman.
Biz bu filmde gerçekten büyü yaptık.
Evet, biz yaşayarak gerçekten.
Gerçekten cin çağırdık. Hem de birden kaç sefer cin çağırdık.
Ama bu
Gerçek muskalar ve gerçek korumalarla biz bu filmi çektik. Tepeden tırnağa, çaycımızdan tutun, yönetmenimize kadar hepimiz ama hepimiz bir fiil surelerle, Kur'an-ı Kerimlerle, muskalarla ve korumalarla çektik bu filmi.
O zaman bu Türk sinemasında bir korku filminde yaşanan ilk.
İlk. Aynen öyle.
Çünkü bunu çok büyük bir samimiyetle söylediniz. Bu kadarını itiraf <laughs> edeceğinizi hiç zannetmiyordum ama biz gerçekten büyü yaptık ve cin çağırdık dediniz.
Gerçekten büyü yaptık biz bu sahnede. Evet, cin çağırdık.
Gittiler mi?
Umarım gitmişlerdir.
<laughs> Aman Allah'ım yarabbim. Biraz da kasttan bahsedelim mi? Kasta size destek olanlar, o gizli kahramanlar.
Evet, gizli kahramanlarımız ve aslında görünen kahramanlarımız. Bir kere şöyle söyleyeyim. Hayatımda gerçekten çok inandığım, sevdiğim ve keşke daha önceden tanısaydım dediğim çok mert, gönlü zengin, bol böyle yüreği olan ve gerçekten karakteri sağlam sevgili yapımcım Tarık Karakulak Bey'e öncelikle çok selamlarımı gönderiyorum buradan. Onun dışında aynı kadrajda olmaktan gerçekten onur ve gurur duyduğum usta oyunculardan tiyatro sanatçıları sevgili Yaşar Aydınoğlu'na, Yavuz Çetin'e ki Yavuz Çetin'le baba oğul karakterini canlandırmaktan muazzam derecede mutluluk duydum. Öyle bir ustayla aynı kadrajda birbirimize oyun vermekten hayatımda unutamayacağım en güzel şeylerden bir tanesiydi. Sevgili Ece Baykal'ın "Bu adam burada bu ciğeri gerçekten yedi" demesi benim için gerçekten unutulmayacak bir şeydi. Çok onure edici bir şeydi. Meleğin Çeşmesi, başında da söylediğim gibi iki sevgilinin gözünden akan yaşı sembolize olsun diye çekilmiş olan bir, yapılmış olan bir çeşmeydi. Daha sonrasında maalesef ki kadir kıymet bilmeyen insanlar bu iki sevenin çok mutlu olmasını çekemeyecekler ki o çeşmeden gözyaşı diye, su diye kan akıttılar.
Kan, evet.
Ve kim ne derse desin o çeşmenin adı hala Cin Çeşmesi.
Peki neden Cin Çeşmesi devam edecek?
Çünkü onlar ateşten yaratıldılar. Ve Süleyman'la yapılan anlaşma bir kez bozuldu.
Evet, başka türlü toparlayamayacağım kendimi.
Evet, bayağı sardı.
Diğer projeler diyorum ben çünkü evet birkaç sahneyi izledim ve sevgili Mustafa Kaya'yı çok
Evet, gizem uyanıyor bayağı.
Evet, biz de korku filmi
yakından tanıdığım için de
sevenlerine cesareti olan ve midesi kaldıran, izlemeye cesareti olan herkese 2 Şubat'ta sinemamıza bekliyoruz.
gala.
Gala Ankara'da, Ankara Kızılırmak sinemalarında olacak. Filmi benimle beraber sevgili İlayda ve yönetmenimiz sevgili Malik Ejder Şentürk'le beraber izlemek isteyen Değerli takipçilerimiz sosyal medyalardan ki zaman zaman aşağıdan geçiyor zaten sosyal hesaplarımız.
Hı hı.
Bizzat bana veya asistanlarıma ya da sosyal medya uzmanım sevgili Tuğba Bayrak'a ulaşarak isimlerini yazdırabilirler. Hangi şehirdeyseniz hiç fark etmez. Biz çünkü çoğu yeri gezeceğiz. Ankara, Konya, İstanbul, İzmir, Bursa, Karabük, Eskişehir çoğu yerde olacağız. Değerli takipçilerimizle de izlemekten onur duyacağız filmimizi. Ama tekrar söylüyorum, cesaretin varsa izle. Çünkü onlar cehennemi yeryüzünde yaşatmaya geldiler diyeceğiz.
Evet, diğer projeler böylece devam edecek.
Evet, çok yakında yine senaryosu ve aslında hep bütün bombaları sizin programınızda yaptım.
Hı hı.
Senaryosu ve yönetmenliği bana ait olan Kabus isimli bir film vizyona girecek. Benim ilk yönetmenliğim olacak. Tabii bu konuda görüntü yönetmenliğini Malik Ejder Şentürk hocam yardımcı olacak kendisi bana. Bu filmimizin yönetmeni kendisi. Hemen arkasından Cin Çeşmesi 2 Kulyas. Kulyas cinlerini işlemeye devam edeceğimiz bir film geliyor. Arkasından yine Tutsak'la yine seyircilerimizle olacağız.
Harika. Hep bizimle olun diyoruz. Arada bir korkutsanız da korksanız da hep bizimle olun diyoruz.
Olsun. Sadece korkutmayacağız, aynı zamanda ağlatacağız, aynı zamanda güldüreceğiz.
Aa, tabii. Tabii.
Ben işte ondan cesaretim yok.
Çok başka.
Ben tamam korkayım, razıyım ama çok ağlarım biliyorsun.
İlk defa Türk sinemalarında yapılmış bir şey var.
Evet, ilk defa
Korku filmi içerisinde biz seyircimizi ağlatacağız.
ağlatacağız.
İşte ben ondan korkuyorum, çok ağlarım. Eminim ağlayacağım.
Türk halk müziği kullandık filmimizde. Ağlatacağız.
Ağlayalım diyoruz. Sonuçta Cin Çeşmesi, iki sevgilinin gözyaşı oradan akıyorsa, her ne kadar kana da dönüştürmeye çalışsalar, belki izleyicinin gözyaşıyla da Cin Çeşmesi ömrü billah akar diyoruz.
Evet.
İnşallah.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Teşekkürler. Memnun oldum.
Sağ olunuz. Evet sevgili İşkolik izleyicileri, Cin Çeşmesi Kafirun isimli sinema filminin Emrah karakteri Sayın Mustafa Kaya ve Melek karakteri Sayın İlayda Özdoğan konuğumuz oldu. Hoşça kalın.